Ben bir oda parfümüyüm. Hala. Ama artık yalnız değilim. Geçen hafta yeni biri geldi eve. İsmi Bambu ve Çiğ Yağmur. Ne havalı ama, değil mi? Ben hala lavanta vanilyayım. O ise serin, taze, modern kokuyor. Şişesi de neymiş öyle? Mat cam, metal püskürtme başlığı. Bir de kutusundan zen müziğiyle çıktı. Ben kutumdan pamukla çıkmıştım. Oysa bu bir sanat eseri gibi açıldı. İlk günler biraz soğuktuk tabii. O bana bakmadı. Ben ona kokumu göstermedim. Ama sonra aynı rafa konulduk. Yan yana, omuz omuza ya da işte şişe yana şişe. İtiraf edeyim, biraz kıskandım. Ev halkı artık onu sıkıyor daha çok. O ne güzel koku diyorlar. Hatta biri otel gibi kokuyor burası dedi. Kalbim kırıldı. Ben neydim? Mahalle havası mıydım? Ama sonra anladım. Bambu ve Çiğ Yağmur çok da burnu havada biri değilmiş. Bir gün bana döndü ve dedi ki, "Senin kokun bana çocukluğumu hatırlatıyor. Güvendesin gibi hissettiriyorsun." O an püskürmek istedim. Ama duygudan sıkıştım. Hiç böyle bir iltifat almamıştım. İçimdeki lavanta gururla kabardı. Artık birlikte çalışıyoruz. O sabah sıkılıyor, ben akşam. İkimiz de kendimize hasız. Ben sıcakkanlıyım, o serin. Ama uyum içindeyiz. Dün robot süpürge yanımızdan geçtiğinde Bambu hafifçe püskürttü. Ben de ardından minik bir vanilya esintisi verdim. Odanın ortasında bir koku dansı yaptık resmen. Ev halkı hala bizi ayrı ayrı seviyor belki ama biz artık bir ekibiz. Kokular kardeşliği diye bir şey varmış gerçekten. Ben bir oda parfümüyüm. Artık sadece kokmuyorum. Anlıyorum. Paylaşıyorum. Ve evin havasını değiştirmek artık tek başıma değilim.